Karşıma geçti. Ayaklarımızı birleştirdik. Şimdi düz gard boksör olduğuna kanaat getirdiğimiz için sağ ayağını yana açıyoruz. Diğer ayağını yana çeviriyoruz. Şimdi genel olarak anlatıyoruz. Parmak ucuna kalkıyoruz. Şimdi parmak ucuna kalktığı zaman belki burada nizami duramayabilir. Dokunduk mesela parmak ucunda denge şaştı. Hemen ne dedik? Ayağını az bir şey daha yana aç. Az bir şey daha yana aç. Şimdi ilk olarak boksun temeli nereden başlar? Ayaklardan başlar. Şimdi dedik ki burada bir merdiven olduğunu düşün veya da düz alan olduğunu düşün. Karşıda aynı. Önce ben gösteriyorum. Diyorum ki yana geçtim, ayak gardımı aldım, parmak ucuna kalktım, dengeyi sağladım, vücudu oturtturdum, merkeze oturtturdum. İleri, ileri. İleri, ileri. Sporcuya gösterdim. Sonra başladı yürüyüş yapmaya. İleri, ileri. İleri, ileri. Şimdi boksta her ileri atağın bir de ne atağı var? Geriye atağı var. Aynı şekilde dedim ki geriye çıkarken de aynı şekilde geri, geri. Geri, geri. Yine aynı şekilde bir, iki. Yaptım. Şimdi burada neyi anlatacaksınız sporcuya? Şimdi düz gidiyorum ileri, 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 geri, geri. Ama burada şunu anlatacaksınız. Ağırlık merkezini taşımayı öğreteceksiniz. İleri veya geri giderken. Şimdi diyorum ki anlatıyorum sporcuya. Bak diyorum. İleriye doğru adım atarken öndeki adım ileri attı. Arkadaki ayağın parmak ucuyla kendini ne yapıyorsun ileri doğru? İtiyorsun. Geriye çıkarken de aynı şekilde tam tersi ne yapıyorum? Öndeki ayağın parmak ucuyla kendimi geriye doğru ne yapıyorum? İtiyorum. Yani ileri vururken şöyle, geri vururken böyle vurmuyor musunuz? Şöyle vuruyor mu? Bak şöyle. Şöyle. Bu etkili bir yumruk olur mu? Veya ileri gidiyorum, bu etkili bir yumruk. Ama ne yapıyorum? Vücudumu koyuyorum işin içine. Anlattım. Tekrar devam etti sporcumuz. İleri, ileri. Geriye, geriye. Şimdi ileri geri öğrettim. Şimdi hemen garda geçiyor muyuz? El gardına geçmiyoruz. Bir de neyi var bunun? Yanlara var. Diyorum ki aynı şey önce ben gösteriyorum. Bakın yeni başlayan sporcuya her zaman önce kim gösterecek? Biz göstereceğiz. İleriye, ileriye, geriye, geriye. Şimdi ne yapıyoruz? Yana, yana, yine aynı şekilde yana, yana. Bu sefer ne yapıyoruz? Hep üzerine doğru koyduğumuz için sporcuya aynı şekilde anlatıyoruz. Diyoruz ki ağırlık merkezini bu sefer de yana doğru kaydırıyoruz. Yana doğru veya da yana. Yana doğru kaydırıyoruz. Devam ediyor. Yana, yana. Diğer yana, diğer yana. İleri geri, sağ sol. Sporcumuz yaptı mı? Yaptı. Şimdi, şimdi bir de bunu nasıl öğreteceğiz? El gardına geçmeden önce dans ettireceğiz. Başladık. İlk önce en güzel öğreteceğim sistem şudur. Bir tane çizgi var. Çizginin tam bacaklarınızın arasında kalacak diyoruz sporcuya. Yine açıyı bozmuyoruz. Açıyı bozmadan ilk önce durarak. Yine aynı şekilde olduğunuz yerde sen orada yapıyorsun. Şimdi bak durdum. Önce ben gösteriyorum. Bak sadece şu. Sadece şu. Sallanıyorum. Sallanıyorum. Sallandı. İleri aşağıda, eller aşağıda, eller aşağıda. İleri geri, ileri geri. Burada önemli olan ne biliyor musunuz? Hasan, Hasan, Hasan.
Hasan. Hüseyin, gel sen buraya. Normal dansa ittirdik. Şimdi ne diyorum? Önce durarak öğreteceksiniz, sonra hareketli bir şekilde. Gel Hüseyin. Aynı şekilde diyeceksiniz ki bakın arkadaşlar. Bir kere şunu yapmayacak adam dans ederken. Şu, bak dümdüz zıplıyor. Böyle bir zıplama türü olabilir mi? Maçta kanguru gibi zıplayabilir mi? Diyeceksiniz ki ayağının tam bileğinin üzerinde kendini esneterek yine ağırlık merkezini ileriye geriye taşıyarak dans edeceksiniz. Yani önce gösteriyorum ben yanda. Alıyorum. İleri, ileri. Sonra geriye, geriye, geriye. Devam. İleri, geriye. Devam, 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 devam. Geliyor. Şimdi ileriye geriye. Bakın bu sıralamayı unutmamaya çalışın. Eğer iyi bir ayak yapamazsanız sporcuya yukarıya hiçbir zaman dolduramazsınız. Şimdi geldik yine aynı şekilde. Gel Hüseyin böyle. Şimdi ne yapacağız? Düz gard bir boksöre ne, ne olmuş?
Gruba isimlerimizi yazdım, o yüzden.
Heh, tamam. Şimdi ellerimizi aşağıya koyduk. Ayak gardımızı artık öğrendik. Sporcuya ayak gardını ileri geri sağa sola yürüyüşleri yaptırdık. Dans edişleri yaptırdık. Tekrar bu sefer başa döndük. Hareketsiz forma döndük. Hareketsiz formda ne yapıyoruz? Aynı şekilde gardımızı aldık. Düz bir şekilde duruyor boksör. Ellerimiz aşağıda. Sağ elimizi diyoruz. Ben gösteriyorum. Sağ elimi aldım. Çenenin içine dayattım üstüne. Sol elimi kaldırdım. Yukarıya koydum. Şimdi burada sporcunuzu öğretmeye gereken ne biliyor musunuz? Diyorsun ki dirsekler kapalı. Avuç içleri birbirine bakıyor. Göz karşıda. Şu alnınızın ucuyla diyoruz sporcuya. Alnın ucuyla ayağın ucunda bir ip var gibi düşüneceksiniz. Eğer kaldırır kaldırırsam bu ip ne yapar? Kopar diyeceksiniz. Aşağıda tutacaksınız. Çene içeride. İlk boksa başladığı zaman sporcu mecburen gard nerede olacak? Tam burada olacak. Niye burada olacak? Eli buraya alışsın diye. Daha sonra sporcu ister öne alır, ister geri alır, ister yukarı alır. O ona kalmış bir şey. Ama biz ilk aşamada öğretirken ne yapacağız? Eller yukarıda. Bu sefer ne yaptık? Yine demin dans dans yaptırıyor. Şimdi dans etmiyoruz. Düz bir şekilde önce ben gösteriyorum ayna karşısında ileri, ileri, geri, geri. İki tane yapıyoruz. İki ileri. Bir, iki. Bir, iki. Şimdi bu hareketleri yaptırırken sporculara diyelim ki on tane on beş tane sporcu var. Eğer siz gözlemezseniz sporcunuzu, sporcu yürürken her yürüyüşte eli ne yapar? Aşağı aşağı kayar. Elinin kaymamasına dikkat edeceksiniz. Dirseğinin açılmamasına dikkat edeceksiniz. Eğer açılıyorsa buraya ne koyabilirsiniz en basit? Ne koyuyorduk? Kapak. Tenis topu çok büyük olur. Kapak var ya, su kapağı. Su kapağını koyuyorsunuz, düşürmemeye çalışıyor. Şimdi aynı şekilde iki tane de yana yapıyorum. Gösteriyorum ben önce, diyorum ki yana, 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 yana. Şimdi bunu oturtturduk. Tamam mı? Bunu tekrar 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 bir hafta, bir ay sporcunun kafasına göre yaptırdık. Ondan sonra ne yapıyoruz gardında yine? Dans ettiriyoruz. Diyoruz ki demin ne yapmıştın? Eller aşağıda dans etmiştir. Şimdi eller yukarıda dans ediyoruz. Aynı şekilde biraz ileri gidiyorsun dans ederek. Gel dans et, dans et, gel ileri, ileri, ileri. Aynı şekilde neye gidiyor? Geri.
Geri. Evet. Şimdi genel olarak arkadaşlar sporcunuza duruşu öğrettiniz, dans etmeyi öğrettiniz, gard almayı öğrettiniz. Bu ortalama bir ayda sürebilir, bir haftada sürebilir, iki haftada sürebilir. Ondan sonra uzun sürede sürebilir. Ama siz ne yapacaksınız? Genel olarak bunu çocuğun kapasitesine göre yayacaksınız. Bir hafta, iki hafta, üç hafta vesaire diye devam edebilir. Şimdi üçüncü aşamaya geldik. Üçüncü aşaması ne? Artık yavaş yavaş yumruk öğreteceksiniz. Düz gard bir boksör, normal bir boksöre hangi yumruktan başlarsınız öğretmeye? Sol direkten başlarsınız. Yine aynı şekilde önce sol direğe siz atacaksınız, sporcuya göstereceksiniz. Ondan sonra durduğu yerde anlatacaksınız, sonra ondan yapmasını isteyeceksiniz. En basit yolu da şu çizgi var ya, şu çizgidir arkadaşlar. Çizginin oraya anlatıyorum. Çizginin orada ayağım durdu diyorum, sporcuya anlatıyorum. Ondan sonra elim gard vaziyetinde dans etmiyorum önce arkadaşlar. Düz duruyorum. Bakın aynı anda çıkacak, gelecek. Çıkacak, gelecek. Şunu yapabilir miyim? Şöyle bir yumruk atma şekli var mı? Derste var. Böyle bir şey. Şimdi önce sporcu yapacak. Attı. At vuruyorsun. Bekle. Şimdi beklediği zaman burada neyi anlatacağım? Diyeceğim ki yumruğu vurduğun zaman dirseğin kapalı olacak. Çene, el çenede olacak. Omzun kapalı olacak. Gözleri ileride, çeneye kapatacaksın. Çünkü niye? Adam vurdu, üzerine vurabilir mi? Vurabilir. Veya aşağı yukarı vurabilir mi? Vurabilir. Ne yapacak? Gel. Gösterdim. Şimdi ne yaptım? Aynı şekilde her ileri vuruşun neyi var demiştim arkadaşlar? Bir de geri vuruşu var değil mi? Şimdi yine aynı şekilde bu sefer ayağım çizginin neresinde olacak? Çizginin bir adım ilerisinde olacak. At bir adım ileri atalım. Vuruş yapmadan. Buraya vuruş yap. Elin yukarıda olsun. Heh. Şimdi bu sefer de diyeceğim ki geriye doğru vururken de yine sağ adımla bir adım geriye çıkıyorum. Geri içeri giriyorum. Bak. Çıktım. Geldim. Devam ediyoruz. Çıktı. İçeri boş geldi. Boş geldi. Boş geliyorsun. Çıktım. Boş geldi. Hop bitti. Çıktım. Boş geldi. Şimdi önce durarak vurdu. Aynı şekilde ikinci aşamada da ne yapıyoruz? Dans ederek. Dans ediyor aynı şekilde. Ben önce yine ben gösteriyorum. Diyorum ki dans ediyorum. Oynadım, oynadım. Düz bir şekilde vurdum, çıktım. Oynadım, vurdum, çıktım. Sporcu şimdi heyecanlı olabilir. Tak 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 makineli tüfek gibi atmak isteyebilir. Bir roundda diyelim ki bir dakika vurduruyorsunuz. Bir dakikada çocuğun elli tane vurmasına gerek var mı? Yok. on tane vursa yeter. Gösterdim. Aynı şekilde ayak geride, ayak geride. İleri doğru vuruyor. Hatta böyle özel ders veriyorsunuz vesaire, ne yapıyorsunuz? Karşısında duruyorsun. Atıyorsun direğe. Hop geri. Atıyor. Hop geri. Atıyor. Hop geri. Şimdi fent atak savunma diye bir olay var değil mi arkadaşlar? Anlıyorsunuz. Bu nedir? Fent atak savunma. Bu tarafa geçelim. Şöyle geçelim. Herkes bu tarafa geçsin. Gel yeni gelenler.
Kapıyı açamadım.
Yok, kapıyı kilitlediydim de. Neyse.
Tamam ben
Neyse affettim ben onları. Evet. İleri doğru geliyor. Hop ileri. Hop ileri. Burada neyi sağlaması lazım? Eli, beli, omzu hepsinin entegrasyonunu sağlaması lazım. Tek bir tarafla vuramaz, tek bir tarafla hareket edemez. Aynı şekilde ileri geldi, ileri geldi. Bu sefer de ne yapıyorum? Geriye doğru. Hop geriye. Geldi içeri. Hop geriye. Geldi içeri. Hop geriye. Geldi içeri. Şimdi sol direği, yani bir önceki yumruğu, bir önceki yumruğu eğer belli bir seviyeye getirmezseniz, mesela diyelim ki yüzde kırklık, yüzde ellilik çocuğun anladığı seviyeye getirmezseniz, hemen bir üstüne öbür yumruğu çalışmaya başlarsanız bu sefer bir önceki yumruğu bilmeyi için unutma ihtimali ne kadar yüksek? Çok yüksek. Çünkü sol direği birkaç antrenmanda iyice oturtacaksınız. Ondan sonra sağ direğe geldi. Şimdi sağ direğe geldiği zaman yine aynı şekilde hep başlangıcı neyle başlıyoruz? Durarak başlıyoruz, dansla gidiyoruz. Önce ben gösteriyorum, diyorum ki düz bir şekilde durdun, elleri yukarıda, yine sol adımını atıyorsun. Sol adımını atarken sağ elini içeriye çekiyorsun. Sağ eli geriden doğru çıkarırken omzunu, ayağını, belini hepsini çeviriyorsun diyorum. Gösteriyorum ondan sonra. Attım, yavaş bir şekilde çek. Atıyorum, çektim. Şimdi şöyle bir sol direk, sağ direk vurabilir miyim? Bak şöyle. Bak solumun yeri burası ya. Böyle sağ sol vurur mu? O zaman benim çenemi kim koruyacak? Yani yaygın yapılan hatalarından birisi de ne? Adam vuruyor sağı burada, burada. Ama siz ne yapacaksınız? Solunu geriye çekmesini, bu da çocuğun hangi pozisyona gelmesini sağlar? Hem kendi e, kalp altını korumasını hem de çenesini koruması için nedir? En iyi vuruş şekli budur diye gösterdim. Başladık. Geride, geride. Şimdi yine aynı şekilde sol elimi uzatıyorum. Üzerinden vursun diye vurdu. Hemencilik elini içeriye indirdim. Aşağıya korudum. Bak göz karşıda, çene içeride düz bir şekilde net getirdim. Çekti geriye. Bitti. Bir daha vuruyor. Hop bitti. Baktım sağıyla ileriye güzel vuruyor. Bu sefer yine ayağının içeride olmasını sağlıyorum. Bu sefer de geriye doğru vuracağım. Şimdi geriye doğru sağa vururken düz sağ stopik deniyle vurabilir. Ama genelde sağı nasıl vururlar? Oynarken şu. Gelirken şu. Yana doğru çıkar. Anlatıyorum. Diyorum ki adam üzerine geldiğini düşün. Sağla. Sağ şöyle vurmaz arkadaşlar. Sağ böyle vurur. Şimdi solu böyle vurabilirsin. Ama sağı böyle vurursan aşağıda kalabilir. Onun için sağı vururken geriye birazcık yükseleceksin. Rakibin yumruğunun üzerinden vuruyormuş gibi hissedeceksin diye gösterdim. Aldı. Kendisi geriye çıktı. Düz bir şekilde vurdu. Elini kapattı. Ne oldu? Arkadaşlar bu güç denge olayı nedir? Şimdi vurdu. Hop. Hangisi güç, hangisi denge?
Sol de, denge sağ güç.
Şimdi bir saniye. Tamam, aynı, aynı şekilde. Heh. Şu, hangi sol denge diyen kim, sol denge diyenler?
Yani sola gücünü verdiği yer sol şu an.
Şimdi ben hani doğru yanlış bir şey demedim.
Ben de.
Şimdi şöyle. Güç dengeyi şuradan anlayabilirsiniz. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Böyle mi dengede durabilirim? Şöyle mi dengede durabilirim?
Yani şöyle düşün. Bak, şu mu denge?
Öndeki
Şu, şu mu denge? Yani eğer ayağınız şöyleyse güç ayağınızdır. Öbürü denge ayağınızdır. Şu, şu dengenizi sağlıyorsunuz. Bastığınız. Veya da tam tersi düşünün. Bastığınız ayağın dengedir. Yani parmak ucuna kalktınız, şöyle kalktınız, ayağınızı tabanınızı basıyor, bu dengenizi sağlayabilirsiniz. Ama hiçbir zaman şöyle bir dengede durma ihtimali var mıdır insanın? Yoktur. Evet. Şimdi diyelim ki ileriye, ileri solu vurdum, geriye solu vurdum. Aynı şekilde yine dans ederek sahayı gösteriyorum. Dans ettim. Diyorum ki aynı şekilde vurdun, hop vurdun, çektin. Adama vurdun, hop çektin. Geliyor üzerime doğru. Hop çek. Dans etti. Hop çek. Güzel. Aynı şekilde geriye doğru dans ediyor. Hop geriye. Dans ediyor. Hop geriye. Hop geriye. Evet. Vurdurdum. Şimdi böyle arkadaşlar özet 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 geçiyorum ki siz sıralamayı bilin. Bunu öğretme metotları sizin için her bölgede değişebilir. Farklı şey, e, çalışma metotları da uygulayabilirsiniz. Ama en azından sıralamayı bilin. Şimdi geldik hangi yumruğa? Sol kroşeye geldik. Şimdi sol kroşeye geçmeden önce direkleri öğrettikten sonra aslında neyi öğretmeniz gerekiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Savunmalar öğretmeniz gerekiyor. Temel birkaç savunma hareketi öğretin ki düz bir boksör çıkmasın karşınıza. Şimdi ben ilk olarak hangi savunmayı öğreteceğim boksörüme mesela? İlk olarak diyeceğim ki arkadaşlar aldın, çöktün, aldın, çöktün. Bu hangi savunma? Hop, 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 iskil değil. Yan atıyor. Yani bana sol atıyor, oynadı, sol atıyor, hop, sağ atıyor, hop, sol atıyor, hop, sağ atıyor, hop. Tabii yeni başlayan sporcuya karşılıklı çalıştırmazsınız ama şurada makarnalar vardı. Makarnayı alırım, vururum, vururum, savunma yaparım. Ondan sonra niye ben bu savunmayı gösterdim sporcuma? Şu yani elim para bunu gösterdim, bunu gösterdim. Hangi neden bu savunmayı gösterdim? İskiv değildi. Çünkü direkleri öğrettiğim için direğin savunması genelde nedir? Adam oynadı, sol vurdu, tek alır hemen. Tek alır. En basiti budur. Şimdi geçtik kroşeye. Kroşe biraz daha teferruatlı yumruk mudur? Teferruatlı yumruktur. Direkt gibi hemen tak diye öğretemezsiniz adama ya da sporcu hemen tak diye anlamaz bunu. Şimdi yine ben gösteriyorum aynı şekilde, anlatıyorum sporcuya. Diyorum ki bakın anlatacaksınız. Kaç defa anlatacaksınız biliyor musunuz? on defa, on beş defa anlatacaksınız. Anlamazsa yüz defa da anlatacaksınız. Diyorum ki aynı şekilde durdum. Artık durma olayını bitireceksiniz. Artık dans ediyor sporcunuz. Yani artık hani durarak aynanın karşısında vuruş yaptırın demeyeceksiniz. Anlatıyorum. Diyorum ki dans ediyorum. Sol adımı yine aynı şekilde sol ile vurur gibi atıyorum. Ama bu sefer ileri doğru değil, yana doğru çeviriyorum. Çıkıyor. Şimdi bakın kroşenin bitiş yeri neresidir arkadaşlar? Tam sizin çenenizin hizasıdır. Çenenin hizası. Oynadım, atıyorum, tek vurdum. Şimdi burada güç dengeyi sağladım mı ben? Sağladım. Elim nerede kaldı? Askıda. Dirseğimi şöyle kaldırdım mı? Kaldırmadım. Veya da vururken şöyle indirdim mi elimi? İndirmedim. Anlatıyorum. Diyorum ki düz durdum, tek vurdum, bitti. Alıyorum, tek vurdum.
Direkt aparkat, kroşe. Genel mantık olarak. Eliniz ne oldu? Düz durdu, yan durdu. Tarakları anlatıyorum. Taraklar nereye oturacak? Tam şimdi kaldırdı elini. Sol kroşeyi vurdu. Bakın şu taraklar tam adamın neresine oturacak? Çenesine oturacak. Dirsek şöyle bir kaldır. Böyle kaldırırsa bu da buradan vurur, kolu kırar. Dirsek güzel içeride. Ayağını çevirdi. Çevir, biraz daha çevir. Güzel. Tam vücudunun kavisini aldı mı? Aldı. Şöyle dokunsam düşer mi? Niye? Çünkü dengeyi sağladı. Anlattım. Birkaç tane vuruyorsun. Kroşe devam ediyor. Vuruyor. Hop bitti. Vuruyor. Hop bitti. Vuruyor. Hop bitti. Şimdi bunu ileriye, geriye, sağa, sola, lapada artık şey yapmadınız. Sporcunuz bir level ileri geçtiği için artık duvar yastığında çalıştırıyorsunuz. Kendiniz lapa tutarak çalıştırıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Çünkü bu kroşeye geçmesi veya da sporcunun belli bir seviyeye gelip iyi bir kroşe vurması yaklaşık iki ayınızı, üç ayınızı alır. Sonra geldik yine neye? Sağa. Yine ben anlatıyorum sağa. Aynı mantık diyorum. Sağ kroşe vururken sağ yumruk çene yerinden çıktığı için mecburen sol yumruk çeneyi koruyacak. Diğer çeneyi de hangisi koruyacak? Sol çeneyi sol yumruğu korudu. Sağ omzunda diğerini koruyacak diyor. Aynı şekilde düz mantık. Eğer ileri atak yapıyorsam ilerideki ayağım ne yapacak? Hep ileriye gidecek. Atıyorum, tık çıktı. Bitti. Atıyorum. Şu kroşe de vurulur. Uzun da vurulur. Ama siz sporcunuzu öğretirken genelde şu. Şimdi bu direkt bir kroşe mi? Yani şimdi kro, yani kroşe de diyebilirsiniz, direkt de diyebilirsiniz. Ama siz sporcunuza öğretirken uzun uzun kroşe öğretirsen eğer ne olur biliyor musunuz? Yarın sporcunuz şöyle vurmaz, şöyle vurmaz. Çünkü zaten sizin bu öğrettiğiniz kroşe yarın uygularken emin olun şuralara kadar gelecek. Bir de şimdi rakibinize vuracağınız kroşe ya da sporcunun rakibe vuracağı kroşe rakibiyle müsabaka yaparkenki alana bağlı. Ben şimdi buradan kısa kroşe vuramam, buradan da uzun kroşe vuramam. Ne yapacağım? Mesafeye göre. Şimdi adam burada durdum diye illa kroşe vurmak zorunda mı? Direkt vuramaz mı? Yani farz yani bir şey yok. Adam burada duruyor, şuradan tık içeriden takabilir. Veya da aparkat sadece aşağıya vuracak diye bir kaide var mı? Bir adam içeriye de vurabilir aparkatı eğer direkt getirirse. Ama siz öğretirken genel olarak ne yapıyorsunuz? Uzun kroşeyi gösteriyorsunuz. Dans ediyor sporcunuz. Sol adım attı, oturdu. Hemencik aşağıya çekti, elini düz bir şekilde yaptı. Güç dengeyi sağladım. Hemen bakıyorsunuz sporcuya, yerine geçti tekrar. Dans ediyor, bir daha vuruyor. Hop, güzel. Düz bir şekilde. Tamam. Şimdi ne yaptınız? Kroşeyi öğrettiniz. Şimdi neye geçiyoruz? Evet, savunmasına. Şimdi iskiv, kaç türlü iskiv var? Yana çıkarak iskiv var, belle iskiv var, geriye çıkarak iskiv var. Şimdi ben size bu üçünü de göstereceğim ama birini öğreteceğim. Şimdi ilk olarak sadece dans ediyor, sadece beliyle. Yani ayağını oynatma, sadece beliyle. Hop, hop. Bu birincisi. İkincisi yana çıkıyor. Hop, hop. Bu ikincisi. Üçüncüsü de geri çıkıyor. Yani şey, iskivle geri çıkıyor. Hop geriye, ileri. Hop ileri. Şimdi üçü de iskiv. Ama bunların içinde en kolay hangisiydi sizce?
Durarak yap.
Ya durarak daha zordur. Beliyle çünkü belini böyle sağa sola bitti.
Sağa sola aldım.
Bak ben kolay olanı öğretiyorum. Ya, ya sağa çıkıyor, hop dans ediyor. Hop sağa geçiyor. Bir daha geçiyor. Hop bir daha geçiyor. Hop bitti. Şimdi ben sporcumun direklere karşı savunmasını kısmen görmüş oldum. İskive karşı da kısmen görmüş oldum. Hatta bunlarla çalıştırıyorsunuz işte. Savunma, vuruş, savunma, vuruş, iskiv, vuruş, iskiv, vuruş diye ne yaptınız? Bunların üzerine koydunuz, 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 koydunuz. Belki geçti dört beş ay. Sonra neye giriyorsunuz? Aparkat. Şimdi aparkat riskli bir yumruk. Her boksör aparkat vurabilir mi? Dersinde anlatmışım ama vuramaz. Belki on iki round maç yapıyor profesyonel boksörler veya amatör boksörler üç round boks yapıyor. O üç roundda dokuz dakikada belki on tane aparkat ya vuruyorlar ya da vurmuyorlar. O on tanenin de zaten ya üç tanesi net geliyordur ya da gelmiyor. Onun için bunu anlatırken de biz sporcularımıza genelde şöyle anlatıyoruz. Şimdi düz durdu, artık dans ettiği için sol aparkat vururken sol aparkatın vuruş yeri neresi arkadaşlar? Karaciğer. Düz bir şekilde. Onu vurması için de diyoruz ki elini dümdüz aşağıya indir. Dümdüz indirdin. Şu elinin görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şurası tam kapsüllerin olduğu yer, hafif yukarıda gibi durup vücudunu olduğun şekilde diyoruz, bu sefer çevirme mevirme yok. Kendini ileri doğru iteceksin. Durdu, dans ediyor, dans ediyor, vuruyor. Hop bitti. Düz bir şekilde ne yapıyor? Biraz daha duruyor. Hop bitti. Çek hemen. Dans et, dans et, dans et. Vur. Hop bitti. Yani eğer sporcu şimdi şöyle ben şöyle aparkat vurabilir miyim mesela? Durdum böyle şöyle aparkat vurabilir miyim? Yani aparkata girmez mi? Mecbur aparkat nasıl olacak? Durdu, hop ileriye. Oynadım, hop ileriye. Tam nereye? Peki böyle vurulmasının sebebi nedir sizce? Şöyle vurma, vursam ne olur sanki? Yok, şunu şundan gel, al, şey kartını al, şey, dans et. Şimdi zaten adamın dirseği tam karaciğerini koruduğu için ben böyle vurursam bir de eldiven zaten büyük, eldiven içeri girmez. Ama burada durduğu zaman şuradan içeri girme ihtimali ne kadar yüksek? Diğerinden daha yüksek yani. Genel olarak dans ediyor. Vuruyor sol aparkatı yavaşça. Hop vuruyor. Hop bitti. Baktım sağ aparkat, şey sol aparkatı da güzel bir şekilde artık oturtturdu. Şimdi sağ aparkatı göstereceğim kendisine. Sağ aparkat nereye vuruluyordu genel olarak? İki tane yere vurulur. Birincisi kalp altına vurulur. İkincisi de çeneye vurulur. Şimdi önce gösteriyorum. Diyorum ki eğer kalp altına vuruyorsan el bak kesinlikle sağ aparkat vururken yapılan hatalardan en büyüğü de şu. Şöyle vuruyor. Şöyle. Şimdi bak buraya çektiğin anda ne olur? Yumruk yeme ihtimali yüksek. El yukarıda durdu. Ne diyorum? Eğer kalp altına vuruyorsan şu, şu, çünkü tam senin kalp altının hizasına denk gelecek. Eğer çeneye vuruyorsan da bu. Ama elin nasıl duruyor? Tam şu yine kapsüller. Sizin bütün meseleniz boksörlerin neresi? Kapsüller. Onun için kapsülleri çok koruması gerekir mi? Gerekir. Adama şurayı vursam ne olur? Misal vurdum, adama şöyle vurdum.
Heh, ya da şuraya vuranlar var. Çok boksörlerin başının belasıdır o zaten. Adam kroşe vururken şöyle bir vuruyor, bir kırıyor şurayı, bitti. Yani boks hayatı bitti. Onun için yine gösterdim. Dans etti, dans etti. Önce diyorum kalp altına düz bir şekilde vurdu, kalp altına. Aynı şekilde dans etti, çeneye diyorum. Hop. Bunun ikisinin arasındaki fark şu kadar işte. Şu kadar. Yani kalbin altıyla çene şu kadar. Yani şunu yaparsan aşağı, şunu yaparsan yukarı vuruyor. Ondan sonra ne yaptım? Savunmayla aparkat vuruyorum. Dans ediyor. Bu sefer hangi aynı direkt attığım gibi atıyorum. Hop bitti. Atıyorum. Hop bitti. Atıyorum. Hop bitti. Yatıracağım ya. Hadi bak. Hop bitti. <laughs> Anladın mı? Şimdi bir sol aparkat, bir sağ aparkat. Bunu çalıştık. Ama neyle çalışıyoruz bunları? Duvar yastığıyla çalışabilirsiniz. Torbayla çalışabilirsiniz. Ellikle, lapayla çalışabilirsiniz. Ondan sonra belli bir seviyeye getirsiniz. Sonraki aşama mesela direkleri direkleri öğrettiniz. Kroşe aparkatı öğrettiniz. Şimdi sporcuya sıralama olarak sizce neyi öğretmeniz gerekiyor? Çalışma metotlarında torba morba yaptınız. Neye geçersiniz siz olsanız ya da neye geçiyorsunuz?
Geri vuruş. Geri vuruş.
Önce aynı.
Ya aynı Almanya'da hepsini yaptık. Genelde arkadaşlar şöyle. Tabii dediğim gibi burada kırk tane elli tane adamız çıksa belki farklı bir şeyden öğreneceğiz. Aynı şeyden öğreneceğiz. Manevra. En önemli bokstaki şeylerden birisi de nedir? Manevra. Şimdi yine şöyle gelelim Hüseyin. Şimdi rakibine, çocuğa ne öğreteceğiz biliyor musunuz? Bu ring senin. Bu ring senin. Müsabaka başladığı anda şurada dövüşmene gerek yok. Veya orada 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 dövüşmene. Her tarafta dövüşebilirsin. Ringin hepsini kullanabilmesi için ne yapması gerekiyor? Ayaklarını iyi kullanabilmesi gerekiyor. Önce manevrayı ben gösteriyorum. Diyorum ki
Çok küçük bir ara verelim.
evet.